Yapay zeka nedir? Yapay zeka, insan benzeri düşünme süreçlerini gerçekleştiren sistemlerdir. Algoritmalar ve veri analizleri sayesinde öğrenme, karar verme ve problem çözme gibi yeteneklere sahiptir. Ancak yapay zeka yalnızca bir teknoloji değil, aynı zamanda insanlığın yenilik ve gelişim potansiyelini artıran bir araçtır. Bugün yapay zekanın sağladığı kolaylıklar, dünyanın en karmaşık sorunlarına çözüm bulma kapasitesiyle birleşerek toplumun her katmanında önemli bir rol oynamaktadır. Sağlıktan eğitime, sanayiden günlük yaşama kadar yapay zeka hayatımızın her alanında fark yaratıyor. Peki, bu teknolojiyi bu kadar özel yapan ne? Şimdi yapay zekanın temellerini ve bu alandaki heyecan verici gelişmeleri keşfetmek için derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız yapay zekanın büyüleyici dünyasına adım atalım. Yapay zekanın tarihi ve gelişimi. Yapay zekanın hikayesi bilim ve mühendisliğin kesişim noktasında yer alır. 1950'lerde Alan Turing'in çalışmaları yapay zeka kavramını şekillendiren ilk adımları attı. Turing testi, bir makinenin insan gibi düşünüp düşünemeyeceğini sorgulayan çığır açıcı bir fikir olarak tarihe geçti. Ardından 1956'daki Dartmouth Konferansı, yapay zekanın akademik ve bilimsel bir disiplin olarak doğmasını sağladı. Bu dönemi bilgisayarların satranç oynamayı öğrenmesi ve karmaşık problemleri çözebilmesi gibi önemli gelişmeler izledi. 1980'lerde uzman sistemler ticari başarı kazandı ve yapay zeka farklı sektörlerde uygulanabilirliğini kanıtladı. 2000'lere geldiğimizde büyük veri analizleri ve derin öğrenme algoritmaları sayesinde yapay zeka daha önce hayal bile edilemeyen yetenekler kazandı. Bugün bu teknolojinin geçmişine bakarken aslında geleceğe açılan bir pencereyi de aralamış oluyoruz. Her dönüm noktası bizi şimdi bulunduğumuz noktaya getiren bir basamaktı. Günümüzde yapay zeka kullanımı, günümüzde yapay zeka yaşamımızın her alanında devrim yaratıyor. Sağlık alanında yapay zeka destekli sistemler sayesinde kanser gibi ciddi hastalıkların erken teşhisi mümkün hale geldi. Bunun yanı sıra eğitimde yapay zeka, bireyselleştirilmiş öğrenme deneyimleri sunarak öğrencilerin ihtiyaçlarına uygun çözümler sağlıyor. Ulaşım sektöründe otonom araçlar trafik kazalarını azaltırken enerji sektöründe yapay zeka optimizasyonuyla çevre dostu çözümler üretiliyor. Bunun dışında finans sektöründe dolandırıcılık tespiti, tarımda verimliliği artıran robotik çözümler ve kişisel asistanlardan akıllı ev cihazlarına kadar yapay zeka günlük yaşamımızı kolaylaştırıyor. Peki tüm bunlar nasıl mümkün oluyor? Yapay zekanın günlük hayatımızı nasıl şekillendirdiğini daha ayrıntılı olarak inceleyelim. Yapay zeka ve etik sorunlar. Teknolojinin hızla ilerlemesi birçok etik soruyu da beraberinde getiriyor. Örneğin algoritmalar gerçekten tarafsız mı? Yoksa programlayan insanların bilinçli ya da bilinçsiz ön yargılarını mı yansıtıyor?
Kişisel verilerin gizliliği, yapay zekanın en tartışmalı konularından biri olmaya devam ediyor. Özellikle büyük veri kullanan yapay zeka sistemlerinin güvenliği ve şeffaflığı ne kadar sağlanabilir? Bunun yanında yapay zekanın kararları ne ölçüde etik kabul edilebilir? İşte bu noktada insanlığın bilinçli yaklaşımı büyük önem taşıyor. Etik bir çerçevede ilerleyen yapay zeka geliştirmeleri, bu teknolojinin güvenli ve sorumlu kullanımını garanti altına alabilir. Bu bölümde yapay zekanın getirdiği etik sorunların derinliklerine iniyoruz ve çözüme yönelik yaklaşımları keşfediyoruz. Gelecek senaryoları ve olasılıklar. Gelecek yapay zekanın şekillendirdiği bir dünya olabilir. Örneğin yapay zeka, sürdürülebilir enerji çözümleri geliştirerek çevreye büyük katkılar sağlayabilir. Sağlıkta bireylere özel tedavi planları oluşturarak yaşam kalitesini artırabilir ve yaşam süresini uzatabilir. Eğitimde ise her öğrenciye özel bir öğrenme deneyimi sunarak eşitlik sağlanabilir. Ancak yapay zekanın kötüye kullanımı etik sorunlara ve toplumsal dengesizliklere neden olabilir. Bu yüzden teknolojiye nasıl yön verdiğimiz büyük önem taşıyor. Gelecekte yapay zeka yalnızca bir araç değil, aynı zamanda insanlık için bir işbirliği platformu olabilir. Her senaryonun sonunda şu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Yapay zekayı daha iyi bir gelecek için nasıl kullanabiliriz? Yapay zeka ile insanlık. Geleceği birlikte şekillendirelim. Yapay zeka, toplumumuzun birçok yönünü dönüştüren bir teknoloji. Bu dönüşümde insanlık da yapay zekanın şekillendiği temellerden biri. Bu teknolojiyle ilgili farkındalık yaratmak ve onu bilinçli bir şekilde kullanmak hepimizin sorumluluğunda. Sizin bu konuda düşünceleriniz neler? Yapay zeka geleceğimizi nasıl şekillendirecek? Fikirlerinizi bizimle paylaşarak bu önemli tartışmaya katılabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olarak yapay zekanın büyüleyici dünyasını birlikte keşfetmeye devam edelim. Desteğiniz benim için çok değerli. Teşekkürler.